Zehra senin neyin var demeyeceksin mi bana? Bak kaç defadır soruyorum. Kaç defadır sen beni öteliyorsun ya. Kurban oldum. Senin ne derdin var söyle, beraber dermanını bulalım ya.
Hazar Bey, gebeyim ben.
Oy sen ne diyorsun? Eminsin değil.
Testten yaptım.
Sen, sen buna mı üzülüyorsun? Hiç buna üzülünür mü?
Yok. Üzülmüyorum da korkuyorum Hazar Bey. İki evladımızı da koruyamadık. Ya bunu da koruyamazsak biz
Yok, olur mu hiç öyle bir şey? Sakın tasalanma, koruyacağız. Elbette koruyacağız. Onu da ablalarını da koruyacağız ya. Sen sakın tasalanma. Ya tamam bak hatalar ettik. Boyun eğdik ama bir daha asla olmayacak Zehra. Sen sakın korkma. Sakın korkma sen. Oy şükürler olsun Zehra. Ya sen bana öyle bir haber verdin ki. Vallahi gücüme güç kattın Zehra ben. Ben her şeyi düzelteceğim. Sana söz veriyorum. Hepimiz iyi olacağız. Sen sakın merak etme. Sen sadece iyi ol, güçlü ol. He? Oh, şükürler olsun.
Erkek evlat özlemim vardı ya. İnşallah bu sefer sana...
Deme deme, yok. Yok, Allah sağlıklısını versin. Ne olursa olsun.
Şimdi neler olacak biliyorsun değil mi Hazar Bey?
Ne?
Handan onu kıskandım da gebe kaldım diye ağız dolusu laf edecek.
Ya dert ettiğin şeye bak Zehra. Boş ver sen onu. Dinleme bile ya. Bak Allah bunu verdiyse bir bildiği vardır. He? Ya bizim hemen hastaneye gitmemiz lazım değil ha? Sağlığı nasıl, kaç aylık?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.